Merhaba değerli futbol severler. Bu güzel akşamda keyifli bir futbol mücadelesini takip etmek için buradayız. Takımlar sahada yerini aldı ve heyecan dolu bir atmosfer var. Ben Özkan Öztürk, yanımda kıymetli yorumcumuz Ertem Şener var. Çekişmeli ve bol pozisyonlu bir maç izlemeyi umuyoruz. Stadyumdaki büyük coşkuyu sizin de ekranlarınızın başında hissettiğinizi düşünüyorum.
Teşekkürler Özkan. Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam. Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
Hücum bölgesinde sabırlı paslarla doğru anı bekliyorlar. Pele, Eusebio ve Pele topla buluştu. Osman Dembele ceza sahasına doğru ilerliyor. Ve topu karşıladı. Çabumkun. Marquez. Pavel Nedved. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Son pas düşündü ama olmadı. Eusebio, Pele. Şimdi Son.
Marquez topu o bölgeden uzaklaştırıyor. Öne geçme şansı ve top ağlarda. Maçın ilk golü geliyor.
İşte teknik direktörü çileden çıkartan golün tekrarı geliyor. Savunmanın neler yaptığına dikkatli bakın. O topu o bölgeden hemen uzaklaştırmaları lazımdı. Uzaklaştıramayınca muhtemelen paniklediler ve top bir anda rakipte kaldı. Sonrası ortada.
Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor. Ve mücadelenin ikinci devresi başlıyor. Galatasaray soyunma odasına bir gol farklı önde gitmişti. Topu kontrol eden Van der Sar. Pele, Osman Dembele. Osman Dembele ve Eusebio. Son vurabilir. Ve top ağlarda gol! Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor. Sarı Kırmızılılar müthiş bir sevinç yaşıyor.
Ve şimdi golü yeniden izleyeceğiz. Falsolu göndermeyi tercih ediyor ve çok şık bir vuruş yapıyor. Kaleci için hiç kolay bir top değil.
Yeniden santra yapılıyor. Skor iki sıfır. Gyökeres ve Çabumkun ve bu pası geçirmiyor. Gyökeres. Şimdi Son. Ve gelen topu uzaklaştırıyor. Ve normal sürede son yirmi dakikaya giriyoruz. Şimdi farkı azaltabilir. Son derece kritik bir yerde topu kaptırıyorlar. Ve top ağlara gidiyor. Maçın son dakikalarına heyecan geliyor.
Golü bir kez daha izleyelim. Ön alanda yoğun baskı kurdular ve topu geri kazanarak golü buldular.
Evet, teknik direktör oyuncu değiştirme zamanının geldiğini düşünüyor. Oyun yeniden başlıyor. Skor iki bir. Osman Dembele. Zidane topla buluşuyor. Gullit şut için müsait durumda. Ve farkı ikiye çıkaran gol geliyor. Maçın son bölümünü daha rahat oynayacaklar.
Evet, şimdi golün tekrarına bakalım. Savunmanın baskısına gayet iyi direnç gösteriyor ve ardından şutu çekerek topu ağlara gönderiyor.
Bu arada oyuncu değişikliği olacak. Durum üç bir oldu. Andres Iniesta. Ve karşılaşmadaki son düdük geliyor. Galatasaray sahadan galip ayrılan taraf oluyor.
Son derece net bir galibiyet aldılar. İyi oynadıkları maçı iki gol farkla bitirmeyi başardılar.